PASCAL oğlum. Uykun mu geldi PASCAL? Merhaba arkadaşlar. Yağmur ve İbrahim Sarp'la ve PASCAL Maya bayağı kalabalıkça bir video çekeceğiz size. Olur mu İbrahim Sarp?
Olur.
Hadi bakalım Maya neredesin?
Ama şu...
PASCAL. Kim geldi oğlum? Kim geldi oğlum PASCAL? Kim geldi annem? Ha? Kim geldi? Ay. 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 Ay PASCAL kim geldi PASCAL? Oğlum kim geldi? Kim gelmiş acaba? Yağmur.
Gel.
İbrahim Sarp gel oğlum. Gel. Bu tarafa geçin hadi. Heh, bak Pascal'la Maya da gelecek şimdi.
Kilitledik.
Aa, ay öyle yaparsan nasıl ama oynayacağız onlarla Yağmur?
Buraya.
O zaman oynayamayız onlarla. Gel gel, nereye kaçıyorsunuz? Gel buraya. Gel buraya PASCAL. Gel buraya.
Hayır geldi mi?
Gel buraya.
Hayır yasak.
Aa, siz ne yapıyorsunuz burada bakalım? İbrahim Sarp ne yapıyor bunlar acaba? Çıldırdılar mı? Bunlar çıldırdılar mı acaba?
Ay şimdi.
Ay aşkım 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 güzelim. Ay ay kaçma kaçma Maya kaçma.
Koş. Üçüncüsü nerede?
Maya kaçma Maya kaçma Maya. Nerede oyuncaklar?
Kaçamazlar.
Nerede oyuncaklar? Nerede oyuncaklar?
Burada.
Oyuncak oyuncak göster ona. Oyuncak gösterin ona, oyuncak oyuncak.
Ya.
Al al al.
Ay yine adam kaçtı.
Evet. Gel oğlum gel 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 gel. Aa, bebekler mi geldi PASCAL? Bir tane İbrahim Sarp. Bir tane de Yağmur gelmiş.
Oyuncaklar gelmiş.
Gel buraya gel buraya gel buraya bakalım gel. PASCAL. Orada kimse yok oğlum gel. Gel. Hadi gel. Gel. Gel gel bak al Dora. Nerede?
Dora burada.
Aa, bunlar acıkmışlar. Aa, karınları acıkmış bunların.
Arkadaşlar canım. Bakın Dora.
Aa, Dora merhaba.
Aşkım.
Nasılsın Dora?
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok güzel bir bebek. Na ni ni na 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 ni ni na na. Öyle mi Yağmur? Yağmur neredesin Yağmur? Yağmur. Yağmur.
Adamı.
Oley! Yakaladım seni. <laughs> Yakaladım sizi. Yakaladım sizi. Yağmur. Popon gözüküyor popon. <laughs>
Tamam. Tamam siz oraya geçin.
Siz oraya geçemeyiz. Sen buraya gel bakayım. Edepsiz. Siz oraya geçinmiş. Ee, C E. C E. Nerede bunlar acaba? Bu Pascal'la Maya nereye gitmiş acaba? Neredeymiş bunlar? Yaramaz Maya. Sen ne yapıyorsun? Sen PASCAL. Niye buraya yattınız? Biz oyun oynayacaktık hani. Ha Yağmur? Hani oyun oynayacaktık biz?
Evet.
Bunlar gelmiyorlar oyun oynama. Oynamak istemiyorlar.
Bunu kucağına alır mısınız?
Hayır, onu kucağıma alamam.
O PASCAL.
Yeah.
PASCAL kucağa gelmeyi sevmiyor. Böyle oyun oynayabiliriz ancak.
Hayır, geç kalmışım.
Gel Maya, gel kızım.
Hayır, orayı Maya'yı.
Hem Maya'yı alalım. Ama ben alamam ki, ben size video çekiyorum.
Kucağımıza alalım mı? Kucağımıza alalım mı?
Alma alma. Niye alacaksın? Ha, sev sen de geç sev. İbrahim Sarp sevecek misin sen de?
Yok.
Tamam. Ay gel.
Bunu bir, bunu
Gel. PASCAL. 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 Oğlum. PASCAL. Yerdesin PASCAL. Maya.
burası bizim ev artık.
Aa! Yağmur gel otur da sev hadi Maya'yı gel.
Buyur.
Gel gel. Ay aşkım aşkım aşkım. Sakın Pascal'ı ellemeyin. Maya'yı sevin. Tamam mı?
Gidiyor.
Pascal'ı kızdırmayın.
Gidiyor.
PASCAL rahatına düşkün.
Gidiyor.
O sadece yatıp dinlenmek istiyor.
Ben de gidiyorum.
Ah, yat oğlum, yat kızım, yat, gel. Yat, aferin kızım, aferin sana. Aferin sana. Heh. Aferin, aferin, aferin.
Ay.
Aa, gel otur sen de ellemeden.
Bak bak bak.
İstersen. Heh. Aferin, bizim çocuklarımız hayvanları çok seviyorlar.
Evet, köpekleri de.
Köpekleri de çok seviyoruz, kedileri de çok seviyoruz. Tavşanları da çok seviyoruz.
Ay, kucağıma alabiliyor musun?
Değil mi? Almadan almadan niye alacaksın? O rahat orada zaten. Bak senin yanına geldi, sizin yanınıza geldi. Bizi sevin diyorlar. Ay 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 yavrum. PASCAL. Oğlum. Yapıyorsun orada. Yapıyorsun orada sen. He?
Gidiyor.
Bak Maya akıllı akıllı oturuyor sadece. Çünkü oyun istemiyor şimdi. Dinlenmek istiyormuş. Değil mi İbrahim Sarp?
Evet.
Evet. Ama Yağmur dinlenmek istiyor dedik ya aşkım.
Biraz burada otursun.
Orada oturuyor zaten. Başka bir yerde oturmuyor ki. Bak. Bak. Acıktın mı kızım sen? Size şimdi mama vereceğiz. Aa, uykusu gelmiş, esniyor. Uykusu gelmiş. Uykusu gelmiş. He, he kızım. Yağmur. Yorulmuş mu bu Maya?
Yorulmuş olabilir.
Maya. Maya. Maya, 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 Maya. Ay ne tatlı ya. Ne tatlı.
Maya mı?
Sen de seviyor musun İbrahim Sarp?
Ha?
Sen seviyor musun Maya'yı?
Evet. Ama PASCAL biraz, ama PASCAL biraz sırrını.
Evet, o biraz sinirli. Dinlenecekmiş şu an.
Yes.
Sen yat dinlen PASCAL, tamam mı?
O akıllanınca onu da seveceğiz.
Evet. Onu da seveceğiz tabii ki de.
Evet. O çünkü kız, o da kız olacak.
O kız olmaz, o erkek. <laughs> O kız olur mu?
Evet.
Er, erkekler daha mı sinirli oluyor Yağmur? Erkekler daha mı sinirli oluyor?
Pati ver kızım.
Pati ver kızım. Ver pati ver kızım. Pati ver. Ver pati ver kızım.
Pati ver.
Tut tut. Pati ver kızım pati.
Pati.
Pati ver pati.
Pati ver.
Vermeyecekmiş. Şu an canı pati vermek istemiyor. Şimdi istemiyormuş pati vermek canı. Hadi. Hadi koşun. Hadi gidelim. Gel oğlum. Gel tuvalet gel. Gel. Bak geliyorlar mı bak. Nasıl bana yaramazlık yapıyorlar. Gelmiyor bunlar ya. Ya bunlar gelmiyor ama.
Gelmiyor.
Ne yapalım?
Ve üst kata çıkıyor.
Maya. Maya. Onlar yalanmaz öyle Maya.
Dur.
Ama zaten sıcak Yağmur, örtme onu.
Ay, ben merak ediyorum.
Ay, ne yaptın sen öyle hayvancağıza? Bırak onu.
Tamam. Sen benim kızım.
Bak bak. Dora da geldi Yağmur. Göstersene Pascal şey Maya'ya. Bak Maya. Yaklaş da göster hadi teyzeciğim.
Hı?
Göster.
Ya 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 ya.
Ha, bak. Maya. Sana Dora getirdik.
Çık çık çık.
Ya Maya.
Aa, misafir geldi.
Bak. Misafirimiz de geldi. Kim o?
Benim. Çık çık.
Aa, Ece bebek geldi. Ece bebek, merhaba Ece bebek.
Ay, nereye gidiyorsun? Dur gel gel.
Ya örtmesene.
Neden?
Terlemiş.
Tamam.
Terlemiş.
Öyle. Aldım, kaptım.
Aa, İbrahim Sarp.
Merhaba ablacığım.
Hadi oturtturun onları şurada karşılıklı konuşturun ben göreyim. Hadi konuşturun.
Gel bakalım.
Ha?
Kızım.
Ha? Hadi konuşturun bakalım.
Merhaba. Merhaba. Benim adım Dora. Senin? Benim adım da Dora.
Aha. Pascal da geldi misafirliğe size kızlar. Pascal da geldi, gördünüz mü?
Benim adım Maya. Benim adım Maya.
Bak Pascal da geldi.
Benim adım Maya.
Sen Maya mısın?
Benim adım Maya.
Sen de Dora.
Evet. Ne? Ben Dora'yım.
Ama o Ece bebek Yağmur.
Aa, ay, kızım.
Bak Pascal sizinle oynuyor, gördün mü?
Ne yapıyorsun kızlarımızla?
Pascal.
Hadi ona.
Pascal hadi oyna.
Hadi.
Oyna bebeklerle, arkadaşlarınla oyna.
Hadi ona.
Bak.
Ne?
Aa, elleme Yağmur. Elletmek istemiyor kendini değil mi?
Gel.
Evet.
Bunu şöyle oturttum bak.
Tamam İbrahim Sarp oturtur, sen otur. Merhaba kızlar. Merhaba İbrahim Sarp. Nasılsınız?
İyiyiz.
Ben de iyiyim. Beni hiç sormuyorsunuz zaten. Pascal. Sen nasılsın Pascal? Keyfin yerinde mi? Mama mı yiyeceksin sen?
Maya yiyecek. Evet.
Maya da su istiyor arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Maya'ya da su ver.
Ama onun suyu var.
Maya'ya su vereceğiz. Hayır, suyu bitmiş Maya'nın. Şimdi ona su vereceğiz. Su içecek. Tamam mı?
Bakayım ben.
Dur bakalım. Evet, Maya çok susamış. Şimdi su içiyor.
Hadi şimdi.
Yağmur, Maya ne kadar susamış öyle.
Baksana içi yanmış. Demek ki teminki suyun hepsini Pascal içmiş. Maya'ya bırakmamış. Ya Maya'ya bırakmamış hiç. Maya da yanmış yanmış. Bak Pascal da geldi yanına, bak bak bak. Bak ay, o da susamış. Gördün mü İbrahim Sarp, o da susamış.
Hadi artık evimize gidelim, uykum geldi.
Ya. Evine mi gideceksin? Hadi git sen evine, uykunu uyu. Pascal, Maya, siz susadınız mı? Oh oh oh, bitirdiler. Bak. Hepsini bitirdiler Yağmur. Hepsini bitirdiler. İçleri yanmış gerçekten.
Neden?
Oo, ayağınla do <laughs> Ayağınla bakıyor su var mı diye daha. Ay sen su mu istiyorsun gene? Dur biraz daha su koyalım.
Yok.
Babası mı? <laughs> Babası bunun uykusu yok mu babası?
Yine mi bitmiş oyunları?
<laughs> Hayır, su koyduk tekrardan, artık suları bitmez. Aa, bebek arabasıyla mı gezdireceksiniz siz onu? Babası, ay annesi.
Dur ben bunu,
Ay Ece bebeği de mi getirdin sen?
ben bunu koyayım. Ben bunu koyayım.
Aferin.
Şöyle.
Hah, hah. Gel Maya, gel gel, koş koş. Yağmur. Şimdi ne yapalım?
Hadi gel.
Söyle bakalım Yağmur Hanım hadi.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Sen de söyler misin İbrahim Sarp?
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.